Days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been away for days, so we out living life.
Hemen gidelim burada. Şöyle Efe. Şöyle yaptım. Yani banka işinde işliyorum. Hemen yani gidelim yukarı da yatalım. Niye? Çünkü da seher olmayını gözlemeliyiz. Hemen seher olmasını da şöyle istediğimiz zaman yapabiliriz. Şöyle hemen seher oluyor. Yatacağım, sonra savaşacağım onlarla. Evet, gündüz oldu. Hemen gidelim yukarı. Böyle gidelim. Evet, geldik. Evet. Bunu hemen benzin vuralım, yoksa işlemeyecek maşın. Arkadaşlar yavaş sürüyorum, yoksa benzin kurtarabilir, sorun yapabilir, arıza yapabilir. Şunu hemen gidelim şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Evet, benzinimiz kurtarmak zorunda kalacak ama biz zorla geldik buraya. Hemen maşınımızı sürüyor ama az sürüyor. Aynen. Ne maşın sürsem az çıkıyor. Niye? Çünkü böyle maşınlar geliyor benim önüme. Seher olduğu için işime gitmeliyim. Oh be, güneş açtı ya. Yoksa işleyemeyecektim. Patron yoksa bana kızacak ya. Öf. Hemen gidelim şuradan şöyle. Patron ben inşallah kızmaz. Geç geldim, inşallah kızmaz. Umarım. İnşallah.